Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizde try ve except'lere bakacağız beraber. Şimdi try ve except'ler öncelikle neden kullanılıyor? Buna bir bakalım, konuşalım. Ee, try except'ler arkadaşlar aslında adından da anlaşılacağı üzere e, bir şeyi denemek için biz try except kullanıyoruz. Ee, daha çok kod üzerinde diyelim ki bir hata alıyor, alıyorsak yaptığımız işten, e, yaptığımız çözümden arkadaşlar, o hatayı net bir şekilde görmek için veya o hatayı atlayıp e, kodumuzun çalışmasını görmek için e, try except kullanıyoruz. Bazen çünkü istediğimiz şey düzgün çalışıyordur ama e, Python tarafında istemediğimiz bir hata geliyordur. O hatayı try except ile atlayıp arkadaşlar istediğimiz sonuca ulaşabiliyoruz baktığımız zaman. Try except'ler genel olarak try except'lerin mantığı bu aslında. Şimdi onun kullanımına bakacak olursak e, buraya try yazıyorum ilk başta. Ardından print deneme yazalım buraya. Try'dan sonra arkadaşlar şu anda hata veriyor. Niye? Çünkü buraya except koymamız gerekiyor. Except iki nokta üst üste dedikten sonra print e, hata oluştu yazısını getirebiliriz burada. Şimdi e, deneme yazmayalım buraya arkadaşlar. Buraya bir tane değişken koyalım. Öyle test edelim. Bunu çalıştıralım. Python try except diye hata oluştu yazısı geldi. Niye? Çünkü aslında bizim bir x değişkenimiz yok arkadaşlar. Yani x başlangıçta bir x değişkeni tanımlamadığımız için burada şöyle bir hata veriyor. Diyor ki senin x değişkenin <coughs> ne hatasını veriyor bize. Bundan dolayı x değişkenini önceden tanımlamamız lazım. Bunu bir kelime haline, sözcük haline getirip çalışırsak x'i burada görebiliyoruz. Ee, bu arkadaşlar ver-, verdiği hata aslında bir isim hatası olduğu için, yani şuradaki x değişkeni bir isim hatası olarak geçiyor Python'da. Ee, burada bir de try except bloğu kullanırken arkadaşlar hataların, genel olarak hataların ne olduğunu bilirsek bizim için daha iyi olur. Birazdan onlara da bakacağız. E, hataların isimlerini. Şimdi bu hata arkadaşlar name error. Python'da name error olarak geçiyor. Buraya yazdığım zaman zaten çıkıyor name error. Eğer name error varsa arkadaşlar şunu yazabiliriz. Mesela x değişkeni tanımlanmadı yazısını getirebiliriz.
Ee, bunun dışında başka except'ler de koyabiliriz buraya. Mesela e, hiç deminki yaptığımız gibi arkadaşlar birden fazla except koyup bu except'in yanını doldurmamız şart değil bu arada. Buraya e, işte beklenmedik bir hata oluştu diyebiliriz. Mesela bunu çalıştırdığımız zaman x değişkeni tanımlanmadı yazısını alıyoruz. Çünkü x'in önceden tanımlamadık arkadaşlar. Eğer hata almadıysak arkadaşlar burada else ifadesini kullanabiliriz. Yani diyelim ki e, şu try içine de girmedik, hata da vermedi. Bu durumda else'in içerisine girip şunu yazabiliriz. İşte hiçbir hata almadık gibisinden. Bu else'i döngülerde de kullanmıştık aynı bu şekilde. Yani bunlar aslında arkadaşlar birer koşul olarak düşünebilirsiniz gene. Yani burası, bu koşulların çalışmadı diyelim ki. Yani çalışmadı derken e, doğru çalıştı. E, bu durumda else'e girip e, else'in içerisinde mesela şunu diyebiliriz. Hiçbir şey e, yanlış çalışmadı yazısını çıkarabiliriz. Yani şuraya arkadaşlar mesela şuraya kelime haline getirelim try'ı. Bunu çalıştıralım. X'i görüyorum. Şu except'lere girmediği için arkadaşlar hiçbir şey yanlış çalışmadı yazısını burada alabiliyoruz. Ee, bir de arkadaşlar bizim final diye bir metodumuz var. Şey komutumuz var. Ee, onu da şöyle yazıyoruz aslında. Şuraya kopyalayalım. İçerisine alalım. Final'da arkadaşlar şu işe yarıyor. Buraya finally yazıyoruz. İki nokta koyuyoruz. Final'den sonra e, herhangi bir şey yazmıyoruz bu arada arkadaşlar. Yani yani bu else, else gibi düşünebilirsiniz burayı. E, bu finally arkadaşlar her türlü çalışacak anlamına geliyor. Yani siz try ve except'i doldurdunuz diyelim ki. E, try doğru çalıştı. Final'ın içerisine girecek. Yanlış çalıştığında da arkadaşlar yine finally'nin içerisine girip final içerisine yazdığımız şu ifadeyi e, try komutu çalıştı Diyelim. Bu ifadeyi arkadaşlar e, bu try ve except'ten sonra her türlü basıyor. Kesin olarak basıyor. E, bunu da bu şekilde test yapacağınız zaman mesela kullanabilirsiniz. Yani else'in dışında bunu da kullanabilirsiniz. Else ile finally arasındaki fark ne diye sorarsanız arkadaşlar, else'de eğer except çalışırsa şu kısım, diyelim ki except'in içerisine girdi. Bir değişken hatası aldık diyelim ki. Bu durumda else'in içerisine girmiyor. Ama finally'de except'in içerisine girse bile finally arkadaşlar gir, e, çalışıyor. Yani finally ve else'in arasındaki fark bu aslında. Finally'yi biz daha çok dosyalarda kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, bir dosyayı Python üzerinde diyelim ki bir not defterini açmak istiyoruz. Not defterinden veri çekeceğiz. E, not defterini açıp arkadaşlar ardından finally kısmında kapattığımız zaman e, bunun bu dosyanın e, kapandığını ve bu dosyayla işimizin bittiğini göstermiş oluyoruz aslında. Dosya kullanımına geçtiğimiz zaman ona da bakacağız beraber. E, try ve except'lerin genel olarak kullanımı bu şekilde. Bir de arkadaşlar bu hatalardan bahsetmişken, yani şurada mesela hatalara bakmıştık. Bu hatalardan bahsetmişken şuna da bakalım. Burada e, raise exception diye bir e, yine komutumuz var. Bu da aslında e, hata vermeye yönelik bir komut. Şöyle bir örnek görevi yapabiliriz onun için de. Mesela x değişkeni oluşturalım. X eşittir eksi bir diyorum. Eğer x küçüktür sıfır ise diyorum. Bu durumda raise exception kullanıyorum. Raise exception'da şöyle exception yazıyoruz. E, bu da arkadaşlar aslında şunu gösteriyor. E, yani buraya print de diyebilirdik bu arada. Bunu print olarak düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar e, spesifik hata vermesi için yazılmış e, spesifik bir komut kod üzerinde. E, buraya mesela raise exception içerisine kodlarıyla mesela e, sıfırın altında bir sayı yok yazısını getirebiliriz. Buna baktığımız zaman bunu yoruma alıyorum. Burada bir hata veriyor. Sıfırın altında bir sayı yok. Dikkat ederseniz bu hata normalde e, kodda bir şey düzgün çalışmadığı zaman veriyordu bize. Burada da aslında yine e, bir şeyin düzgün çalışmadığını gösteriyor birazcık daha. Böyle bir hata yakaladığını bize gösteriyor.
E, x norm arkadaşlar, burada x sıfırdan küçük. Evet, yani x çünkü eksi bir. E, küçük olduğu için buradaki hata kısmına giriyor ve diyor ki sıfırın altında bir sayı yok hatasını veriyor bize. Normalde bunu örnek olarak yaptım bu arada. Normalde e, x sıfırın altında bir değer. Örnek olsun diye bu şekilde yazdım. E, exception dışında type error verebiliriz. E, type error da aslında adından da anlaşılacağı göre bir mesela diyelim ki e, bir sayı tanımladık biz ama onu kelime olarak kullandıysak biz onu. E, bu bir type error'a giriyor. Çünkü normalde o bir sayı veya bir kelimeyi arkadaşlar sayı olarak kullanmaya çalışırsak yine bu aynı şekilde type error'a giriyor. Onun için de arkadaşlar exception yerine böyle yapıyoruz onu da. Burada exception yerine type error kullanırsak yine bu anlama geliyor. Şurada bir de e, bir karartı oluşuyor dikkat ederseniz. Bunun anlamı şu arkadaşlar. E, buradan sonra kod biteceği için, yani e, bir alt satıra geçmeyeceği için, çünkü burada hata veriyor arkadaşlar. Hata verince kodumuz otomatik olarak duruyor. E, hata vereceği için şu kısım e, çalışmıyor. Çalışmayacak daha doğrusu. Bundan dolayı burada bir karartı, böyle yukarıdaki kadar parlak bir parlaklık yok arkadaşlar. Mesela bunun çalışmasını gene istiyorsak try except'te deneyebiliriz. E, çünkü try except'te arkadaşlar kodun çalışıp çalışmama durumunu bizim elimizde oluyor. E, belli bir noktada durmasını veya çalışmasını biz kontrol ediyoruz try except kullandığımız zaman. Çünkü burada hatalara göre işlemler yapıyoruz try except'te. Bunu da yine try except'te kullanabiliriz bu şekilde. Ee, onun dışında şimdi hatalara bakalım beraber. Hata isimlerine. Demin name error'a bakmıştık burada. Diğer hatalara da bakalım. Şimdi e, şurayı da yorum içerisine alacağım arkadaşlar. Hatalara baktığımız zaman burada ilk hatamız aslında bizim e, bakacağımız hatamız burada. Syntax hatası var arkadaşlar. Syntax hatası da şu şekilde oluşuyor aslında. Mesela şuraya yorumla yazalım. Syntax error diyelim. Bu arkadaşlar şu şekilde oluşuyor. Kodda e, yazılan şeklin dışına çıktıysak, yani print diyoruz mesela, parantezlerini koymayıp biz buraya şöyle hello yazdığım zaman ve ben bunu çalıştırdığım zaman Burada verdiği hataya baktığımız zaman arkadaşlar syntax error veriyor. Bu error'ı alıp şurada kullanabiliriz. Mesela name error yerine kullanabiliriz. Bu bir hata çünkü. Ee, onun dışında devam edelim diğer hatalara. Bunlar tabii ya birçok hata var arkadaşlar. Ee, önemli olan çok popüler karşımıza çıkan hatalara bakacağız şimdi. Syntax error dışında index error var mesela. Yazalım. Index error. Bu da aslında e, isminden de anlaşılacağı gibi bir liste var diyelim ki arkadaşlar ama listedeki eleman sayısının dışında bir e, sıraya erişmek istiyoruz diyelim ki toplam eleman sayısının dışındaki. Onu da şöyle gösterebiliriz. Mesela bir tane liste oluşturalım. X değişkeni içerisinde bir virgül iki virgül üç diyorum. Burada şunu yapmak istiyorum. Print x de arkadaşlar. Normalde sıfır, bir, iki, iki tane ikiye kadar gidebilirim. Ben buraya üç yazarsam eğer, bunu yorum içerisine alalım. üç yazdığımız zaman index error hatasını veriyor. Çünkü üçüncü elemanımız yok burada. Yani burası sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks olarak düşünürsek üçüncü indeksimiz olmadığı için burada indeks hatası veriyor. Ee, kütüphanelerde hata alabiliriz. Kütüphanelerde. Onu da şundan, yani normalde kütüphane kullanımını şurada örnek olsun diye gösteriyorum. Burada kütüphane kullanımı için arkadaşlar import herhangi bir kütüphaneye yazıyoruz. Mesela işte time kütüphanesini alacağız diyelim ki biz. Ee, bunları da arkadaşlar e, diyelim ki böyle bir kütüphane yoksa eğer kütüphane hatasında da biz hangi hatayı alıyoruz? Module not found error hatasını alıyoruz. Module not found error hatası. Şuraya yazalım. Kütüphane yanlış veya yok ise hata verir diyebiliriz. Onun dışında key error hatası, anahtar kelime hatası alabiliriz. Bu da aslında sözlüklerde genelde karşılaşıyoruz. Sözlüklerde arkadaşlar şöyle gösterelim onu. Key error diyelim. Mesela bir tane sözlük oluşturacağım ben. Y değişkeni içerisinde y eşittir. Burada bizim anahtar kelimelerimiz var ilk başta. Ee, bir diyelim buraya. A A diyelim. Farklı bir şey almayacağım. Sonra bu anahtar kelimelerde arkadaşlar print y'de Mesela e, bir değildi iki yazarsam buraya. Çünkü e, iki diye anahtar kelimemiz yok burada. Burada da aslında key error dediğimiz bir hata veriyor. Şunu da yoruma alalım. Çalıştırdığımız zaman burada arkadaşlar dikkat edersek key error diye bir hata veriyor. Çünkü iki diye bir anahtarımız yok bizim sözlüğümüzün içerisinde. E, type hataları var demiştik arkadaşlar. Demin type hatasına da bakmıştık. Onlar da şu şekilde oluşuyor aslında. Konuşmuştuk onu da. Şöyle örnek verelim. Daha iyi anlaşılması için type error diyorum. Buraya örnek vermek gerekirse print e, iki artı iki diyelim. Yani normalde mesela bir kelime ile arkadaşlar sayıyı toplamaya çalışıyoruz. Buna baktığımız zaman burada type error veriyor. Çünkü bu iki arkadaşlar bir kelime değil. Kelime olmadığı için e, bir sayıyla kelimeyi toplayamazsın diyor burada ve bir hata veriyor. E, name error'ımız var. Name isim hatası. E, burada da yine bir tane değişkeni tanımlamadıysak name error kullanıyoruz. Bunu da konuşmuştuk aslında. Şöyle örnek vermek gerekirse name error diyelim. Mesela bir tane x değişkenim var ama bunu ben tanımlamadım. Hatta şöyle yapalım. Print x diyorum. Bu x değişkenimi tanımlamadığım için öncesinde, yani x eşittir herhangi bir değeri tanım, sayıya veya kelimeyi tanımlamadığım için burada bana isim hatası veriyor. Ee, genel olarak arkadaşlar popüler hatalar bunlar. Ee, gene önümüzdeki derslerde karşılaştıkça bunlara bakacağız. Type error kullanımı bu şekildeydi. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.